Bir çukur aynanın odak uzaklığı niceliklerden hangilerine bağlıdır? Arkadaşlar çukur aynanın odak uzaklığı sadece eğrilik yarıçapına bağlıdır. Işığın rengine ya da şiddetine bağlı değildir. Çünkü ışık aynaya çarptığı zaman ortam değiştirmemektedir. Sadece eğrilik yarıçapı odak uzaklığını belirler. Cevap C'dir. Çukur aynanın merkezine konulan bir cismin görüntüsü için hangileri doğrudur? Bildiğiniz gibi çukur aynanın merkezinde olan bir cismin görüntüsü yine merkezde oluşur. Ee, burada çukur aynanın merkezine konulan bir cismin görüntüsü için hangileri doğrudur? Bildiğiniz gibi çukur aynanın merkezindeki bir cismin görüntüsü yine merkezde, kendisine göre ters ve burada arkadaşlar cisimle aynı tarafta olduğu için gerçek bir görüntü oluşur. Cisimle eşit boydadır. Cisme göre düzdür ifadesi yanlıştır. Merkezde oluşur ifadesi doğrudur. Cevap bir ve üçtür. Aynanın odak noktası ve merkezi için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Burada arkadaşlar L'den gelen K'dan geçmekte ya da tersi K'dan gelen L'den geçmekte. Bu bize hemen üç F bir buçuk F kuralını hatırlatabilir. Buna göre arkadaşlar üç F dediğimize göre merkez K L arasında bir yerde, odak da T K arasında bir yerde olması gerekir. Cevap A'dır. Burada arkadaşlar öncelikle I ışını soldaki aynaya çarptıktan sonra hemen iki katı mesafeden geçmekte. Yani bu bir buçuk F üç F kuralını bize hatırlatmakta. Dolayısıyla iki birim, yani şuradaki iki birimlik mesafe bir buçuk F'e karşılık geldiğine göre üç tane F bir bölü iki iki birime karşılık geliyorsa F bir buradan dört bölü üç olarak bulunmuş olur. İkinci aynaya doğru devam ettiğimizde arkadaşlar gelen ışının asal eksene paralel gittiğini görüyoruz. Demek ki buradaki üç birimlik bölge de sağdaki aynanın odak uzaklığıdır. Yani üç birimdir. Dolayısıyla F bir bölü F iki oranı dört bölü dokuz olarak bulunur. Odak noktası F olan tümsek aynada K cisminin görüntüsü aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle burada arkadaşlar cismin sağ tarafına bakacak olursak, cismin sağ tarafı tam odak üzerinde, odak mesafesi kadar uzaklıkta. Dolayısıyla bunun görüntüsü tam yarım boyda ve odakla ayna arasında tam ortada yer alır. Arka taraf tümsek aynadan daha uzak olduğu için tümsek aynadan uzaklaştıkça hem görüntü boyu küçülür hem de görüntü odak noktasına doğru yaklaşır. Dolayısıyla arka tarafı da mavi renkle gösterirsek buradaki mavi çubuk daha kısa ve odağa daha yakın olacaktır. Demek ki şeklimiz burada A seçeneğinde olduğu gibidir. Hangileri kesinlikle doğrudur denmiş. Birinciye baktığımızda K'nın görüntüsünün boyu L'ninkinden büyüktür. Olabilir ancak küçük olma ihtimali de vardır. Örneğin K cismi burada aynaya çok yakınsa görüntüsü kendisinden birazcık büyük olabilir. Ancak L cismi örneğin bir buçuk F'te ise görüntüsü ön tarafta aynanın önünde üç F'te yani kendisinden iki kat büyüklükte olma ihtimali vardır. Dolayısıyla bu kesin değildir. K L cisimlerinin görüntüleri gerçektir ifadesi de olabilir ancak kesin değildir. Çünkü K eğer odakla ayna arasındaysa, yani odak K L arasında bir yerdeyse, dolayısıyla görüntü, K'nın görüntüsü arka tarafta sanal olurken L'nin görüntüsü aynanın önünde gerçek olarak oluşmuş olur. Yani ikinci ihtimal de kesin değildir. Üçüncüsü, K'nın görüntüsü gerçek ise, yani K odaktan daha uzaktaysa, aynanın önünde odaktan daha uzaktaysa bu durumda K'nın görüntüsü gerçek olurken L'nin görüntüsü de gerçek olur. Üçüncü ihtimal kesin doğrudur arkadaşlar. Cevap C'dir. Tümsek aynalara gelen ışınların izlediği yollardan hangileri doğru çizilmiştir? Asal eksene paralel gelen ışının yansıdıktan sonra uzantısı odaktan geçer. Bu doğrudur. İkinciye baktığımızda arkadaşlar burada üç F'in bir önemi yoktur. üç F bir buçuk F kuralı bu değildir arkadaşlar. Paralel gelmesi durumunda uzantısı nasıl odaktan geçiyorsa arkadaşlar, paralel ve altındaki tüm durumlarda uzantısı mutlaka odakla ayna arasından geçer. Bu da doğru bir çizimdir. İkinciye baktığımızda yine aynı durum söz konusu. Paralel harici, paralel harici asal eksene paralel gelen ışınlar haricinde tüm alttan gelen ışınların hepsi arkadaşlar yine dediğimiz gibi odakla ayna arasından geçer. Zaten tümsek aynada tüm görüntü, tüm görüntü, her çeşit görüntü arkadaşlar odakla ayna arasında oluşmaktadır. Üçüncü çizim de doğrudur. Bundan dolayı cevabımız B'dir. Tümsek aynaya şekildeki gibi gönderilen ışının izlediği yol verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? Burada arkadaşlar gelen ışın eğer açıortay oluşturmuşsa burada demek ki bu çizgi merkezden gelen çizgidir. Çünkü merkez gelen ışınla yansıyan ışın arasında açıortay görevi görmektedir. Bu doğrudur. Aynanın odak noktası L N arasındadır ifadesi doğrudur. Çünkü tümsek aynada gelen ışınların yansıdığı, yansıdıktan sonraki uzantıları mutlaka odakla, odakla ayna arasından geçer. Yani buradaki L noktası mutlaka aynayla odak arasında bir noktadır ki dolayısıyla odak burada bizim işaretlediğimiz bir yerlerde olması gerekir. İkinci ifade de doğrudur. K noktasına konulan bir cismin görüntüsü L'de oluşur ifadesi de doğrudur arkadaşlar. Çünkü K noktasından iki tane özel ışın gönderdiğimizdeki bir tanesi burada hazır. Gönderdik ve nereden geçtiğini biliyoruz. L'den geçtiğini biliyoruz. Aynı şekilde tam tepe noktasına göndermiş olsak bir tane, yansıdıktan sonra da yine tepe noktasından yansıyacak. Uzantısı yine L'den geçecek ve görüntü L noktasında oluşmuş olacaktır. Cevap bir, iki ve üçtür. Cismin önce düzlem aynada görüntüsünü alacağız arkadaşlar. Burada üç F noktasında olduğunu burada söyleyebiliriz. üç F noktasında. Çukur aynaya üç F mesafede olan bir cismin görüntüsü bir buçuk F'te ters ve onun yarısı kadar oluşur. Dolayısıyla cisimle aynı tarafta olduğu için gerçektir. Boyunun yarısı kadardır. F M ortasında ve cisme göre terstir. üç bilgi de doğrudur. Cevap E'dir.
Burada arkadaşlar önce tümsek aynaya gelen ışına baktığımızda uzantısı bir birim mesafeden geçerken yansıdıktan sonra iki birim mesafeden geçmek istemekte. Bu bize F bölü iki F kuralını hatırlatmakta. Yani burası F bir bölü iki ve şu mesafede F birin kendisidir. Yani F bir iki birimdir arkadaşlar. Şimdi diğer aynaya, yani tümsek aynaya baktığımızda, diğer ikinci tümsek aynaya baktığımızda gelen ışının kendi üzerinden geri döndüğünü görüyoruz. Demek ki buradaki bir birimlik mesafe bunun merkezidir. Yani iki odak uzaklığıdır. Buna göre F iki mesafesi yarım birimdir. Yani bir bölü ikidir. F bir bölü F iki oranı buradan dört olarak bulunmuş olur. Burada arkadaşlar önce iki numaralı tümsek aynaya asal eksene paralel şekilde geldiği için yansıdıktan sonra uzantısı odağından geçecektir. Yani şurası, şu mesafe F ikiye karşılık gelecektir. Şimdi bir numaralı çukur aynaya çarptıktan sonra kendi üzerinden geri döndüğüne göre çukur aynayı biraz büyütelim. Kendi üzerinden geri döndüğüne göre buradaki mesafede, yani çukur aynanın tepesiyle F iki arasındaki mesafe de demek ki buradaki bir numaralı çukur aynanın merkezidir. Yani iki tane F bir mesafesidir. Buna göre aynalar arasındaki mesafede iki F bir eksi F iki olarak bulunmuş olur. Cismin ve aynanın konumları değiştirilmeden çukur ayna düzlem ayna haline getiriliyor. Buna göre hangileri doğru olabilir denmiş. Şimdi arkadaşlar birinciye baktığımızda cismin görüntüsünün boyu küçülür olabilir. Şöyle ki mesela cismin bir buçuk F'te olduğunu hayal edelim. Görüntüsü üç F'tedir ve kendisinden iki kat büyüktür. Düzlem ayna, hale, ayna haline getirdiğimizde ise kendi boyuyla eşit boyda olacağı için cismin görüntüsünün boyu küçülebilir. Cismin görüntüsünün yeri değişir ifadesi de zaten anlattığımıza göre doğrudur. Yani burada üç F kadar mesafedeyken cismin görüntüsünün yeri şimdi cisimle aynı simetrik bir noktada, yani bir buçuk F kadar mesafede olmuş olur. Dolayısıyla görüntünün yeri değişmiş olur. Üçüncüye baktığımızda cismin görüntüsünün boyu değişmez olabilir. Eğer cisim burada merkezde ise, yani şimdi mavi ile gösterelim. Şu an cismin bulunduğu konum eğer merkezse zaten merkezdeki cismin görüntüsü yine merkezde kendisiyle aynı boyda ters oluşur. Düzlem aynaya döndürdüğümüzde görüntünün boyu yine aynı cismin boyuyla aynı olduğu için boyu değişmemiş olur. Her üç ihtimalde olabilir. Cevap E'dir.